otuz beşinci bölüm Allah'tan başkasını dost edinmek ve Arasat. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Zulmedenlere meyletmeyin. Sonra size ateş dokunur. Sizin Allah'tan başka dostlarınız yoktur. Sonra ondan da yardım göremezsiniz. Tefsirciler şöyle der. Ayet-i kerimede geçen rükün kelimesinin azına çoğuna bakılmaksızın mutlak olarak meyil manasına geldiğinde bütün dil bilginleri görüş birliği içindedir. Abdurrahman bin Zeyd şöyle der. Ayette geçen rükün kelimesi yardakçılık ve dal kavukluk manasındadır. Çünkü bu durumdaki kişiler zalimlerin küfrüne karşı ses çıkarmazlar. İkrime radıyallahu anh ise ayet-i kerimedeki yasağın onlarla işbirliği yapılmaması yönünde olduğunu söyler. Ayet-i kerimeden açıkça anlaşılıyor ki müşriklere ve fasık Müslümanlara meyletmek genel olarak yasaklanmıştır. En-Neysaburi ise tefsirinde şöyle der. Muhakkak alimler ayette yasaklanan meyletmenin zalimlerin tutumlarına rıza göstermek, onların yollarını beğenmek ve başkalarına güzel göstermek, onların herhangi bir zulmüne ortak olmak olduğunu belirtirler. Yine bu görüş sahipleri bir zarara engel olmak veya acilen gerekli bir menfaati elde etmek için başvurulan meyletmenin bu kapsama girmediğini söylerler. En-Neysaburi devamla şöyle der. Ben derim ki bence bu görüş hayatın zorluklarını giderme ve ruhsat yoludur. Takvanın gereği ise zalimlere meyletmekten her durumda kaçınmaktır. Zaten Cenab-ı Hak da şöyle buyuruyor. Allah kuluna kafi değil midir? Seni ondan başkasıyla korkutuyorlar. Allah kimi saptırırsa artık onun yolunu doğrultacak biri yoktur. Bence de doğru olan elbette En-Neysaburi'nin söylediğidir. Zalimlere meyletmekten tamamen kaçınmak evladır. Özellikle de kötülükleri yasaklamanın ve iyilikleri emretmenin mümkün olmadığı zamanımızda bu husus daha da gerekli hale gelmektedir. Zira zalimlere meyletme pek çok aldanma ve aldatmayı ihtiva etmektedir. Bazı yönlerden zulme bulaşmış kişilere belli belirsiz meyletmek bu şekilde insanın ateşe sürüklenmesine sebep oluyor ise, peki o halde zulmün içine dalmış ve haksızlık gırdabına kapılmış kişilere tam manasıyla teslim olup onlarla dost olan, onların nedimeliğini yapan, o şerirlerle ünsiyet peyda eden, verdikleri rütbelerle iftihar eden, onların geçici saltanatlarına gözleri kamaşarak bakan, gerçek manada buğday tanesi kadar hafif ve sineğin kanadı kadar kıymetsiz olan o kişilere verilmiş geçici nimetlere imrenenlere ne demeli?
Bunlar ancak onlara yürekten taraftar olmaktan gelebilir. Gerçekte meyleden de meyledilen de Allah'a karşı ne kadar zayıftır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kişi dostunun dini üzeredir. Öyleyse herkes kiminle dost olduğuna dikkat etsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diğer bir hadis-i şerifte şöyle buyurur. İyi ve salih kişilerle dostluk yapanın durumu misk taşıyanla beraber olmaya benzer. Misk taşıyan kişi sana misk vermese bile kokusu mutlak sana bulaşır. Kötü biriyle dostluk da körük çekenle beraber olmaya benzer. Ateşi seni yakmasa bile pis dumanı mutlaka sana bulaşır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Allah'tan başka dostlar edinenlerin durumu örümceğin durumu gibidir. Örümcek bir yuva edinir. Halbuki yuvaların en çürüğü şüphesiz örümcek yuvasıdır. Keşke bilselerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir zengine zenginliğinden dolayı saygı ve hürmet gösteren dininin üçte birini kaybeder. Bir fasık övüldüğü zaman Allahu Teala öfkelenir ve arş titrer. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Her insan topluluğunu imamlarıyla çağıracağımız o günde kimlerin amel defterleri sağından verilirse onlar en küçük bir haksızlığa uğramamış olarak amel defterlerini okuyacaklar. Ayet-i kerimede geçen her insan topluluğunu imamlarıyla çağıracağız cümlesindeki imam kelimesinin ne olduğu hususunda tefsir alimleri farklı görüş belirtmişlerdir. İbn Abbas radıyallahu anh ve bazıları şöyle der. İmam her insanın amellerinin yazılı olduğu defterdir. Yani herkes amel defteriyle çağrılacak denilmektedir. Bunu şu ayette destekler. Kitabı sağ tarafından verilen, alın kitabımı okuyun. Doğrusu ben hesabımla karşılaşacağımı zaten biliyordum der. İbn-i Zeyd radıyallahu anh şöyle der. Ayette geçen imamdan kastedilen mana Allah tarafından indirilen kitaptır. Buna göre kıyamet gününde insanlar ey Tevrat'a iman edenler, ey İncil'e iman edenler, ey Kur'an-ı Kerim'e iman edenler diye çağrılacaklardır. Mücahit ve Katade radıyallahu anh şöyle der. İmam ümmetlerin bağlı oldukları peygamberlerdir. Buna göre insanlar İbrahim aleyhisselama tabi olanları getirin, Musa aleyhisselama tabi olanları getirin, İsa aleyhisselama tabi olanları getirin, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olanları getirin diye çağrılacaklardır.
Hazreti Ali kerramallahu veçhe ise şöyle der. Ayette geçen imam her devirde yaşayan kişilerin tabi oldukları imam demektir. Buna göre herkes emir ve yasaklarına uydukları devirlerindeki yaşayan imamları ile birlikte çağrılacaktır. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kıyamet günü Cenab-ı Hak evvelki ve sonraki bütün ümmetleri bir araya toplar. Her vefasız haini tanıtmak için bir sancak dikilir ve şöyle denilir. Bu falan oğlu falanın vefasızlığıdır. Tırmızi ve diğer hadisçiler Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti kerimenin tefsirinde buyurdular ki, İnsanların içinden biri çağrılır ve defteri sağından verilir. Boyu altmış zira olacak şekilde uzatılır ve yüzü bembeyaz yapılır. Başına inciden pırıl pırıl parlayan bir taç konulur. Adam dostlarının yanına doğru koşar. Dostları onu uzaktan görünce yanlarına varıncaya kadar şöyle dua ederler. Allah'ım bu adamı bizim yanımıza getir. Onu bizim hakkımızda uğurlu eyle. Adam onların yanlarına varınca şöyle der. Müjdeler olsun. Hepiniz benim gibi taç giyeceksiniz. Fakat kafirler yüzleri kapkara yapılır, boyları Adem aleyhisselam gibi altmış zira olarak uzatılır. Başına bir taç giydirilir, onu gören dostları şöyle der. Allah'ım bunun şerrinden sana sığınırız. Allah'ım bizi bundan ırak eyle. Adam onların yanına gelince derler ki, Allah'ım bunu zelil eyle. Buna karşılık adam da onlara şöyle der. Allah sizi uzak eylesin. Hepiniz bu akibete uğrayacaksınız. Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Yeryüzü kendine has sarsıntıyla sallandığı, toprak ağırlıklarını dışarı çıkardığı ve insan ne oluyor buna dediği vakit, işte o gün yeryüzü Rabbinin ona bildirmesiyle bütün haberlerini anlatır. O gün insanlar amellerini görmeleri, karşılığını almaları için darmadağınık geri dönüp gelirler. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görür, kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle der. Bu ayeti kerimede belirtildiğine göre yeryüzü alttan sarsılarak içindeki ölüleri ve defineleri dışarı çıkaracaktır. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet eder.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gün yeryüzü Rabbinin ona bildirmesiyle bütün haberlerini anlatır ayetini okudu ve buyurdu ki, yeryüzünün bildireceği haberler nedir biliyor musunuz? Biz dedik ki Allah ve Resulü en doğrusunu bilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, yeryüzünün vereceği haber her erkek ve kadının işlediği amele şahitlik etmesidir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yerden kendinizi koruyun. O sizin ananızdır. Yeryüzü üzerinde işlenen hayır veya şer her türlü ameli mutlaka haber verecektir. Bu hadisi şerifi Et-Tabarani rivayet etmiştir.